EGE PACK Q31 akülü çemberleme makinesi kablosuz ve ergonomik bir tasarıma sahiptir. Arayüzü sayesinde yüksek verimlilik sağlar, güçlü motoru ile kullanıcı dostudur. Seramik, gıda, lojistik, inşaat ve diğer sektörler de dahil olmak üzere çok çeşitli sektörlerde kullanıma uygun bir çözüm sunar. Teknik özellikleri: Kullanılabilir çember genişliği 13 milim, 16 milim, 19 milim. Kullanılabilir çember kalınlığı 0,6 milim, 1,2 milim. Makine kullanım modülü tam otomatik, yarı otomatik, manuel kullanım. Kullanılabilir çember özellikleri: PET, polipropilen. Makine germe kuvveti 4000 Newton. Batarya tipi Bosch 18 volt 5 amper lityum iyon. Makine ağırlığı 3,45 kilogram. Makine bakım ve servisleri EGE PACK makine tarafından sağlanmaktadır. Bir yıl boyunca yıpranabilen parçalar hariç garantisi mevcuttur. Demo çalışması için bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. EGE PACK makine ailesi olarak mutlu günler dileriz.